Hepinize merhaba dostlarım, mini minnak kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber tasarım hatalarına bir yakından bakacağız. Vay babam vay, vay abim vay. Bu nedir ya? Sol taraftakinin kapalı, sağ taraftakinin açık olması gerekmiyor mu? Gerekiyor tabii de biz neyin tartışmasını yaşıyoruz ki? Yapmışlar işte. Sarhoş biri belki de tasarladı, kim bilir. Ya bunu yapmayın abi bak. Tasarım hatalarının en pisliklerine varım ama şöyle simetriyi bozan tasarım hataları ayrı derecede ayar ediyor beni. Umarım bu fotoğrafı çeken arkadaş da ondan sonra gidip düzeltmiştir onu ya. Hayır, açmışlar bir de geri yamuk takmışlar. Olacak iş değil. Abartıyoruz. <laughs> Bak buna saygı duyulur işte. Bu bir tasarım hatası mı yoksa bir troll mü? Tam emin olamıyorum ama orada bence bir üşengeçlik var ya. Evet evet, kesinlikle o boyayı çeken arkadaş acayip derecede üşendiği için ulan şimdi kim çekecek bu ağacı demiş ve etrafından dolanıvermiş yani. <laughs> Olabilir. <laughs> Ama bunun da <laughs> seviyesi ayrı be. Bu tasarım hatası değil bence, problem çözme becerisi. Sığdırması gerekmiş oraya. Arkadaş da sığdırmış yani. Şimdi dikine koysa olacak mı? Yok. Her türlü bence bu şekilde olması gerekiyormuş. O boşluğa, o pencerelerin sığması için. İlk başta o boşluğu açan arkadaş hata yapmış yani. Yani şimdi bunda ne var ki diye düşünüyor olabilirsiniz ama aslında çok basit bir detay ya. Hani yol var orada ve çitleri yapıyorsun, değil mi? Yoldan niye yapmıyorsun abi çitleri? Bak orası gide gele o aşılmış artık bir patikaya dönüşmüş. İlginç yani. <laughs> Nasıl bu hale geldiklerinin hikayesini bu görselden daha çok merak ediyorum. Bu da kesinlikle üşengeç bir boyacı arkadaşın eseri. Ama şimdi bu arkadaşın da hatası var diyeceğim de yani hani kaldırıma da bu şekilde park ettikten sonra gelip de biri boyayacak diye düşünmezsin yani. Bahtsız bedevilik bisikletin sahibinin olayı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ah be ya, bu kadar da olmaz ama be kardeş. Bildiğin kaldırımın içerisinde kürek unutmuş ya asfalt işçileri. Ondan sonra üzerinden silindirler geçmiş falanlar filanlar. O gömüldükten sonra artık onu kimse çıkartmaya tenezzül etmemiştir yani. Onu bence önceden fark ettiler ama kesinlikle üşendiler çıkartmaya. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Buna benzer bir tane bank İstanbul'da yaşadığım dönemde görmüştüm, biliyor musunuz? Özellikle birileri bir yerleri yıkadığı zaman ya da ani yağmurlarda falan hemen böyle bank ıslanıyordu. Tabi zaten yağmurda bankta ne işiniz var değil mi? Ama bu güneşli bir hava dikkat ederseniz. Yani limonata mı? Aradığınız şey limonata mı? Hani limonlu su mu? Tamam işte. Arkadaş limonlu su yapmış ama limonların suya karışması detayı üzerinde fazla düşünmemiş gibi ya. Şimdi suçlayalım mı bunu, suçlamayalım mı? <laughs> Bir çaba var, o yüzden ben nötrüm abi, siz karar verin. Bak bu çok kötü bir şey işte. Yani bundan daha kötü ne olabilir?
Bundan daha kötüsü o işçilerin daha sonra gelip burayı yeniden yapmak zorunda kalmaları olabilir. Uyarmışlar, bağırmışlar, çağırmışlar, bulamayınca da artık etrafını yapmışlar. En azından çekici çağırmamışlar, o da bir şey. Abi bu bir tasarım hatası değil bence. Tasarım harikası. Baksanıza boruyu saatin etrafından dolandırmışlar. Hani o saati oradan çıkarıp daha sağ tarafa bir çivi takmak yerine koskoca metal boruya şekil vermişler. Ben buna saygı duyarım ancak. Şapkam olsa çıkarırdım. Yok ama. Ben böyle tasarım hatasının canını yiyeyim ya. Neymiş? Men yazıyor yukarıdaki tabelada woman. Solda da tam tersi. <laughs> Harbiden şimdi bunlardan hangisi men? Bence sağ taraftaki her türlü men ya. Parçalamışlar. Hani erkeklerin o vahşetinden anladığım kadarıyla sağ taraftaki men. Değil mi? Çözdük işi. Abi. Hani böyle gettoda ya da işte mahalle arasında tipler vardır ya. Abi diye tepki verirler ya, onları taklit ediyorum. Harbiden bu öyle bir tepkiyi hak ediyor ya. Tren rayının üzerine beton dökmüşler. Allah korusun çok acayip bir kazaya sebebiyet verebilir. Umarım fotoğrafı çeken arkadaş ihbar etmiştir bu durumu. Çok kötü olur yoksa. Eyvahlar olsun bir daha kanmam. Ne de zor oluyor aradıklarımı bulmam. Baksana abi. Şimdi o merdiveni ondan sonra nasıl kurtaracak oradan? Bir de metal merdiven, kesemezsin de. Geçmiş olsun. Zaten fotoğrafını çekip anılaştırmışlar. Durumun vehametini siz artık hayal edin. Yani neden olmasın? Pampanla yediğin içtiğin işediğin ayrı gitmez derler. Al sana işte ayrı gitmeyecek bir senaryo. Galiba bunu yapan arkadaş bu lafa içerlemiş ya. O yüzden böyle bir şey yapmış olabilir bence. Kesinlikle bir atasözüyle ilgisi var diyorum bunun. Ne diyorsunuz? Ah ah. Ya yapıyorsun. Aşağıdan yukarıya mı yaptı? Yukarı. Fark etmez ya. Bir yerden sonra niye yamuk gidiyorsun arkadaş? Gayet güzel toplamışsın bak. Hepsini yan yana koyuyorsun ama düz yap ya. Şimdi bunu var ya acayip derecede düzeltesim geldi. Photoshop'la yapsam mı acaba? Yok ya, uğraşmayayım. Kalsın böyle. <laughs> Sol ve sağ göz. Sağ taraftaki aslanın gözlerine bakın. Nasıl takmış onları? Bakayım, evet. Yani diğer türlü taksa olacak mıymış? Emin değilim ya. Bir gariplik var ama tam olarak çözemiyorum. Sol taraftaki gözün sağ tarafa doğru çevrilmesi lazım diye düşünüyorum. Yanılıyorsam da zaten siz düzeltirsiniz. Abi olmaz ama öyle. <laughs> Ama olmuş, yapmışlar işte. Vallahi bayağı can sıkıcı bir detay ama birini kapattığınız zaman yine diğerini açabiliyorsunuz gibi görünüyor buradan. O yüzden bu 10 üzerinden 5'lik bir tasarım hatası diye düşünüyorum.
Back to school. Okula dön. Ama aşağıdakiler bıçak, bıçak, bıçak. Made in Portugal. German Steel. Diyor ki Portekiz malı ama Alman çeliği. Ve back to school yazıyor üzerinden. Nereden tutsan elinde kalıyor. Acilen düzeltilmesi gereken bir reyonmuş bu da. Ya kardeşim bak, bu saçmalığın daniskası işte. Yani engelli park yeri orası ve etrafında bir sürü engel var yani. Hani neresinden tutsan elinden kalıyor. Sinirlendiriyor beni böyle şeyler. O yüzden bunu yorumsuz pas geçiyorum. Siz yorumu yaparsınız diye düşünüyorum. Abi. <laughs> Ulan var ya, bu dilime dolandı, ben şimdi bunu söyleyip dururum. Yani gönül ister ki o balkonlar pencerelere hizalı olsun da insanlar icabında hoplayıp zıplamak zorunda kalmadan balkona çıkabilsin ve tehlike olmasın ama olmuş. Nasıl olmuş? Orası tam bir muamma. Bir tane değil, 6 tane birden yanlış ya. Pichaku, ne yaptılar lan sana? <laughs> Ya adamın kuyruğunu başına, kulaklarını da kıçına takmışlar abi. <laughs> Hakarettir bu ya. Hele Pokemon severlere ayrı bir hakarettir. <laughs> Olmuş ama ya, bence ilginç olmuş. İlgi çekici olmuş. Böyle troll arkadaşları ayrı bir seviyorum. Bak, durumun absürtlüğüne atıfta bulunmak için bildiğin tasarım bir fotoğraf çekmişler. Ha, böyle olur işte, duvara mı yapışalım diyor. Yapışmış. Belki de bu merdiveni yapan arkadaş duvara yapışmamızı istiyordu, kim bilir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu fotoğraflar bir yerden tanıdık geliyor olabilir. Daha önce yaptım ama yeni konseptte yeniden yapmak istedim bunları. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz kanala abone olup Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.